İlçe başkanlarım, muhterem misafirler ve basınımızın güzide temsilcileri. Asırlık Türk milliyetçiliği davasında gönül vermiş cefakar ülküdaşlarım. Büyük Türkiye sevdasını gelecek nesillere taşıyacak bozkurtlar. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Türk milletine gönül vermiş, adanmış yüreklerin buluştuğu Büyük Birlik Partisi Kahramanmaraş İl Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün burada Büyük Birlik Partisi Kahramanmaraş İl Kongresi'ni yapmaktayız. Kongremizin tüm Büyük Birlik Partisi camiasına ve Kahramanmaraş'a hayırlı olmasını diliyorum. Yeni dönemde inşallah partimizi Kahramanmaraş'ta olması gerektiği yere taşıyacağız.
6 Şubat depremlerinden sonra partimizin il kongresini yapmak bizlere genel başkanımızın tensipleriyle bize tevdi edildi. Biz de hemen hiç vakit kaybetmeden ayın 7'sinde il kongresini yapma görevi aldık. İl kongresi için müracaatımızı yaptık. Ayın 9'una. Bugün de kongremizi yaptık. Benden önceki işte arkadaşımız olan Fulya Köse'ye sizlerin aracılığıyla yeniden teşekkür ediyorum. Partimizi bir adım daha ileri götürmek üzere tekrardan bir görev aldık. Allah utandırmasın inşallah.
Bu hüzünlü, buruk şartlarda yapılan kongrenin öncelikle <clears throat> vatanımıza, milletimize ve camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Bundan sonraki süreçlerde yine bu deprem yaralarının sarılması noktasında Büyük Birlik Partisi teşkilatları olarak üzerimize düşen bütün görevleri yerine getirmek, onları en iyi şekilde ifa etmek için bütün arkadaşlarımız gayret gösterecekler. Öncelediğimiz konu kesinlikle deprem ve deprem sonrası yaşananlar. Tabii <clears throat> önümüzde yakın bir zamanda yerel yönetimlerle ilgili bir seçim olacak. Bu seçimlerde de partimizi en iyi şekilde temsil edecek hem ilde hem ilçelerde adaylarımızla görüşmelerimiz başladı. Bir yandan o çalışmaları devam ettirirken bir yandan da eksik kongrelerimizi tamamlıyoruz. Bu ayın 21'inde gerçekleştirmeyi planladığımız Büyük Birlik Partisi Büyük Kurultayımız var. O kurultay öncesi bir zamanda Kahramanmaraş'ımızın da kongresini gerçekleştirdik. Onlar da Büyük Kurultay'da oy kullanabilecekler bu sayede. Ben her zaman olduğu gibi Partimize, camiamıza, vatanımıza, milletimize bu kongrenin hayırlı olmasını diliyorum.
Biliyorsunuz Büyük Birlik Partisi 30 yılı aşkın siyasi arenada varlığını sürdüren büyük bir camia barındırıyor. Bu ülkenin gerçekten öz evlatlarının, Anadolu insanlarının olduğu bir camiadır Büyük Birlik Partisi. Şehit liderimiz merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun bizlere bırakmış olduğu bayrağı daha ileriye taşımak adına bugün Büyük Birlik Partimizin Kahramanmaraş İl Kongresi'ne katılım sağladık. Cenab-ı Allah'tan hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Önümüzdeki seçimlere daha güçlü çalışacağımıza, hazırlanacağımıza, sahada olacağımıza inanıyorum. Bununla alakalı da Allah bütün teşkilatlarımızdan razı olsunlar. Canları pahasına, varlarıyla yoklarıyla mücadele ediyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar.